Çilek! Hadi gözün aydın. İşim bitti, hazırlanıp çıkabiliriz. Çilek! Çilek! İnatçı keçi. Bu saate kadar ilgilenmedik ya, kapris yapıyor. Çilekciğim hazırsan parka gittik. Aman Allah'ım. Çilek! Ah! Ah! Çilek sen...
Merhaba komşum, ben geldim.
Aa Suzan Hanım, bu ne sürpriz?
Biraz hava almaya çıkmıştım da geçerken bir uğrayayım dedim.
Ne oldu, pek iyi görünmüyorsunuz.
Üf, sorma hayatım, Avni gene canımı sıktı.
Ay hani hallolmuştu o meseleler, gene ne var?
Nerede hayatım, nerede? Hep aynı terane. Adam o kadar kafayı yedi ki. Güya sen de senin ufak kız da periymişsiniz. Hep aynı şeyi sayıklıyor yani.
Kim? Çilek mi?
Çilek ya. O kadar taktı ki kafayı. Küçücük çocuğa bile peri diyor artık.
Firuze abla, Firuze abla. Uyan lütfen. Kalk Firuze abla.
Uzak dur benden!
Bir dakika Firuze abla, açıklayabilirim.
Uzak dur benden! Uzak dur benden! Eşhedü en la ilahe illallah! Gözünü seveyim yaklaşma bana!
Bir dakika Firuze abla, bir şey yapmayacağım sana.
Sadık Bey'i aramam lazım ya Allah!
Lütfen Firuze abla dinle beni.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Elhamdülillah. Piyasa
Bırak telefonu ne olur Firuze abla. Firuze abla sana arama diye yalvardı. Ama beni dinlemedin.
Ama artık istesen de arayamazsın. Üzgünüm.
Komşular! Komşular yetişin!
Sucu!
Allah razı olsun!
Ay, ne oluyor hanımefendi?
Sucu Bey, Sucu Bey, bu küçük kız var ya, peri, peri!
Aa, biliyordum, biliyordum. Artık siz de bana inanıyorsunuz Firuze Hanım.
Ben bu sesi bir yerden tanıyorum. Avni Bey!
Firuze Hanım benim ya.
Sadık Bey'le Betüş Hanım'ı aramamız lazım. Çünkü onlar bunu bilmeden evlat edindiler. Kaçalım, kaçalım.
İyi de Betüş Hanım da beni.
Hiçbir yere kaçamazsınız işte.
Komşular! Yetişin komşular! Komşular yetişin! Yetişin!
Korkmayın benden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.